Tek olarak Allah'ın ismini anmaktır. Kimisi cerhen yapar, kimisi gizlen yapar. Yani Allah, Allah, la ilahe illallah, Bismillahirrahmanirrahim. Öyleleri türedi ki bu zikrullahı oyuncak haline getirdiler. Allah onları da karı perişan eylesin. Zikrullahı eğlence haline getirdiler. Bakın ecdadımın dergahlarına, zikirhanelerine, mevlevi hanelerine, orada zikir ettikten sonra gönülden gönüle bağ açılırdı, bağ. Şimdi cepten cebe bağın yollarını arar duruma geldik. Gönülden gönüle, kalpten kalbe <clears throat> bağlar açılırdı. Bir insan mürşidini gördüğü zaman dizleri titrerdi. Şimdi kimse mürşit görmek istemiyor. Bakın bunlar bizim acı, acılarımız. Çünkü herkes yerini, konumunu kaybetti. Eskiden bir sokaktan, bir caddeden o caminin imamı geçtiği zaman, hacısı geçtiği zaman, ihtiyarı geçtiği zaman saygı vardı. Şimdi ne imamın cemaate saygısı, ne cemaatin imama saygısı kalmış. Eskiden öğretmen dediğin zaman memleketin gülüydü gülü. Şimdi tavuk keser gibi öğretmen doğuruyor gençlerimiz. Doktor dediğin zaman canımı teslim ederdim, canımı. Şimdi ne hastanın doktora saygısı var, ne doktorun hastaya saygısı var. Eskiden hafız dediğin zaman saygı duyardılar. Şimdi ne Kur'an'ın hatırı var, ne Kur'an'ı ezberleyenlerin hatırı var. Kur'an şov malzemesi, Kur'an israf malzemesi oldu memleketimizde. Kur'an programı düzenleyeceğim diye israfın önü alınmıyor memleketimizde. Mevlüt okutacağım diye israfın önü alınmıyor.
Hayır yapacağım diye zenginlerin karnı doyuyor, fakir yine fakir, Allah muhafaza eylesin. Peki böyle olmuşsak, Müslümanlar böyle olmuşsa, biz akşama kadar dua etsek, sabaha kadar dua etsek boş. Önce kendini düzenle diyor Hazreti Mevlam. Kendini düzle diyor. Bugün kadın kocasına kapının yolunu gösteriyor. Koca kadınla kapının yolunu gösteriyor. Bir küçük tartışmada. Oysa benim dinime göre namustu. Namustu o ikisi de emanetti, Allah'ın emaneti. Adam yatak odasını so- sokak muhabbeti yapmış. Allah muhafaza eylesin. Bakın kahvehanelere yatak odası muhabbeti. Sokaklara yatak odası muhabbeti. Soruyor, nereye gidiyorsun? Karının yanına. Allah'ın cezası, senin yatak odan senin namusundur, namusun. Onun muhabbeti yapılırsa, onun muhabbeti yapılırsa Allah Müslümanların belasını verir mi vermez mi? Televizyon ekranlarında yatak odalarının reklamı yapılıyor. Benim yatak odamı şu kadar fiyata aldım, rengi tarzı benim duygularımı şöyle tatmin ediyor diyor. Reklamı yapılıyor. Müslümanın karısı kızı bunu izliyor. Üstelik onlara para kazandırıyor. Peki böyle olan bir dünyada Allah Müslümanı süründürür mü süründürmez mi? Süründürüyor işte. Bugün barajlarımız kurumuş. Dört tarafımız deniz ama barajlarımız sıfır. Dört tarafımız deniz olan bir memlekette balığı elli liraya yiyoruz. Bakın. Gelin boş verin kürsülerde din hikayeleri. Şu dini hikayelerden kurtarmak lazım. Önce biz günümüze bakmak lazım. Şu kürsülerden hikaye anlat, anlatmayı bırakmak lazım. Acı gerçekler var bakın. Acı gerçekler. Babası kızına sahip çıkamıyor. Neymiş? Avrupa Birliği'ne tabiymişiz. Kızına, kızım bu oğlan kim dediğin zaman baba yargısız içeride.
Peki böyle bir Müslüman sistemi olursa Allah o Müslümanlara belayı verir mi vermez mi? Duamız belli. Kur'an'a dönmemiz lazım. Duamız belli. Kitaba dönmemiz lazım. Hani dediler ya, yeni sistemde devlet dine karışmaz, din devlete. Din devlete müdahale etmedi ama devlet dine ezdi geçti. Allah düzelmeyi nasip eylesin. Müslümanlara düzelmeyi nasip eylesin. Gençlere şu tarihi öğretin büyüklerim. Üç tane tarih vardır, üç tane. Gençler dinleyin. Üç tarih vardır. Birisi Batı'nın yazdığı tarih. Birisi bize zorlatılan tarih. Birisi de dedesinin anlattığı Kur'an'ı öğrenim diye donunun içinde saklayıp Kur'an'la camiye giden deden tarihi vardır. Çanakkale'de Kur'an yere düşmesin diye evladını bırakıp Seyit Onbaşı'nın tarihi vardır. Erzurum'da Kur'an yere düşmesin diye evladını toprağa yatırıp Fatma Nenem'in tarihi vardır. Nene Hatun'un tarihi. Ankara'da Hacı Bayram Veli'nin tarihi vardır. Çanakkale'de dünyanın tarihi vardır. Adamların bir tek davası vardı. Onlar sırf Kur'an yere düşmesin, bayrak yere düşmesin, şu semalardan ezan susmasın, kız çocuğunun namusu ortalıkta zarar olmasın tarihi vardır.